Yüzden yaptık ya oğlum zaten. Sırf bu yüzden yaptık ya.
Selam YouTube, nasılsın? Umarım iyisindir. Pedestrian derece oynuyoruz efendim. İn banla. İn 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 in.
İn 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 in.
İn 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 in.
Karşı tarafta Avustralya çölleri banlasa. Muah.
Oregon çok iyi.
Abi. Oregon'la Hudut beni korkutuyor artık. Eskisi gibi değil yani.
Kanka Oregon'da taktik değiştireceğiz. Tamam mı? Hazır mısın? Taktiğe. Yeni taktiğe. Kanka. Kayıt banlasak, kayıt mı anlasak?
Oğlum burada ne engelliyorduk biz ya?
Kayıt, kayıt, kayıt.
Frost.
Gel kayıda gel. Kaydı indirelim.
Abi Rook niye mal mı? Abi bizim takım mal herhalde.
Şey işte spam peek yememek için. Aa, termit gitti lan.
Abi. Termit gitti harbiden.
Lan termit lazımdı lan. Abi caddeye gel.
Neyse kanka. Fuse.
Ne aldın? Fuse mu aldın? Abi. Gridlock çok. Gridlock'un EMP'si varmış. Abi EMP aldım ben. Sen şey al.
Ne sert patlatıcı.
Aynen.
Smoke mu alayım?
Sert patlatıcı alıyor.
Smoke mu alayım?
Sert patlatıcı al.
Ha, tamam. Sert mi patlatıyoruz?
Tabii. Bu şeyden diğer bombalarına gireceğiz.
Hırr.
Arka tarafta. O şey var ya hani Langırtların olduğu yer var ya. Oraya kuracağız bombayı.
Ben biri bin ben bin ben bin ben. Tamam kardeşim oradan kurarız.
Samsak döveci.
Ebi gümeci. <laughs>
Lambiri bin var, lambiri bin var.
Need to use your drone to locate a bomb.
Samsak dövmeli.
Ebe gümeci.
Lan samsak artık yeter. İki ebeydi oğlum.
<laughs> Oğlum ne oldu lan? Biri öldü.
Aa.
<laughs> Lan biri öldü.
Adam kendini patlattı usta.
Usta adam kendine bunu yapan bize ne yapmaz usta? Kaç.
Kanka bir şey diyeyim mi sana?
Your drone has found a bomb.
Bunlar tehlikeli oğlum.
Abi ben karşıda hiç şey yok. O yüzden ben sumak oluyorum. Sen yine şeye devam et. Harçal olsun.
10 seconds to insertion.
Karşıda hiç elektrik.
Smoke nasıl alıyorsun oğlum smoke?
Karşıda hiç. Aa.
Smoke defansta değil mi?
5 seconds to go.
Oğlum. Ya. Neyse.
You found a bomb. Make your way to its location and
Kaydı kapatayım, ben seninle konuşacağım.
Kafanı sıkacağım. Aa.
Getir o kafanı getir. Dur, spawn peek yiyeceğiz. Hazır mısın? Birden spawn kill yiyeceğiz.
Niye öyle düşündün ki?
Sen şuradan çıkmamız lazım.
Ha?
Kır şunu, kır kır. Şunu kır. Lan dış mekanda birisi var.
Lan orada.
Lan ölüyorum amına koyayım.
Lan lan. Lan şurada. Şurada vuramadım.
Oğlum. Tam öldü galiba. Adam geldi. Dur. Dur dur dur. Solun dikkat et.
Op 4 last stop standing.
Ölmedim de.
Biliyorum. Tek o mu kaldı? Yok ama bir tek o kaldı. Orada.
Ne tarafta?
Lan bu şeymiş.
Recover the defuser.
Tam karşıda. Tam karşı kapıda. Hemen bak öldürürsün. Defuse al. Kaç. Lan öleceğim. Hayır öleceğim.
Ölmem oğlum ölmem, sen rahat ol.
Kur. Kur hemen. Hemen kur. Kur kur kur. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan.
Adam tam solunda. Ölme sakın ha.
Ben bir de ötüyorum şu an.
Geri çık, geri çık.
Defuser is online and active.
Koş koş. Diğer taraftan bak kanka bence. Tamam bas.
Down to one friendly.
Bas bas bas. Gelecek şimdi abi. Abi hayır.
Ağzına tüküreyim, canım çok azdı. Canım çok azdı.
The defuser has been disabled.
Adam tek başına aldı.
Mission is a failure.
Anasını satayım be.
Abi çok da iyiydik ha.
Harbiden. Oğlum tek başına nasıl aldı lan, o kadar iyi girdik. Köpeğe bak ne biçim oynuyor lan. Abi Dog ne alaka abi.
Mira'ya gelir misin? Mira gelir misin?
Geldim, Mira'dayım şu an. Ya Fuse sen mi alırsın? <laughs>
Ya nasıl adam diğer üçünü öldürdü abi? Ya sen abi ne yapacaktın biliyor musun?
Ben anlamadım.
Yani İlk orada benim öldüğüm yer var ya, senin de hasar aldın az da öldüğün yer.
Ne yapacak?
Açık bir yer vardı. Adamlar rotasyon yapmış.
Aha.
Senin orada durman lazım aga.
Aha. Aha.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ne?
Doğru, o tarafa gitsem daha mantıklıydı. Ama canım çok azdı bu oğlum.
Kanka orası daha iyiydi kanka. En azından bir şans ihtimalim vardı kardeşim.
Be advised your drone has located a bomb.
Tamam, ben bunlara fuse'larım.
Doğru diyorsun ya, doğru. Hacı sen Fuse'da ben de yanına şöyle. Ben Bravo kalayım mı? Kalayım, Bravo kalayım. Yumuşak zemin var mı?
Nasıl yani? Ben sert zemin alayım.
Insertion in 10 seconds.
Ramlık.
Bilmiyorum ki aga, yok galiba ya. Burası şey değil mi?
5 seconds to insertion.
Burası sert sanki.
Mute var lan, mute var lan.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Tamam, ben Bravo'yum. Neredesin oğlum?
Caddedeyim.
With me.
Loading magazine!
Gel bana doğru.
Placing cluster charge.
Oğlum bana doğru gel.
Cluster charge going up.
Dur.
Hadi bakayım.
Sen neredesin?
Cluster charge deployed.
Tam oradan gel.
Blowing cluster charge. Loading mag.
Yukarıdan birisi gelebilir bir ihtimal.
Hay Allah.
Neyse.
Nerede mute?
Tamam ilerlet drone'u. İlerlet ilerlet.
Swapping mags.
Hacı burada bir tane şey var, aldım onu.
1 op 4 remaining.
Kanka ben buraya. Kanka beni koru.
Burada burada. Çok iyi oynuyor ha şeref.
Beni koru.
Tam
Beni koru, beni koru, beni koru.
o işaretlediğim yerde.
Defuser is active. Protected at all costs.
Dur. Ha, çık.
Placing cluster charge. Cluster charge going live.
İşte bu.
Op 4
Helal helal helal.
Ateşler yürüyor, korkmuyorum. <laughs> Ay, güzel güzel.
Arada bir kalbimi yokluyorum.
Kalbimi yokluyorum.
Bazen de bir tarafımı yokluyorum.
Ya kanka Clash'ı mı engellesek ya? Kayıt tersi.
Yelek. <laughs>
Neyse ben bu round ben Fuse'un hakkını verdim bence. Cluster Charge'da bir kill aldım abi, daha ne yapayım.
Hakkını verenler, hakkını verenler de bugün kardeşim.
Tabii tabii. Kanka. Ha. Düşünüyorum.
Mute engelleseydik keşke ya.
Ah be. Aga hiç aklıma gelmedi ya. Cadde yapıyorum.
Benim de.
Ve
Cadde 54.
Blitz alıyorum. Lan sen ne alaka?
Blitz alıyorum diye. Sen nasıl sen saldın ben onu anlamadım.
İşte kardeşim bir sonraki hamle hiç belli etmeyeceksin.
Blitz ne ara? <laughs> Bir sonraki hamleni asla belli etme. Kardeşim ben Ayana alacağım ya.
your drone to locate a bomb.
Ayana.
Al kardeşim.
Eline ayağına sağlık. Ah ah.
Be advised your drone has located a bomb.
Yine mi ya? Yine mi ya? Yeter ya. Yeter. Hacı bunlar çok güveniyorlar burada başarılı olacaklarına. Kesin yine mute var ha.
Evet.
Kaydın bak burada. Bak gördün mü? Hem şey var hem kayıt kelepçeyi buraya koydu.
Insertion in 10 seconds. Insertion in
Kanka ben
Hem de Valkyrie var.
5 seconds.
Neyse Valkyrie'leri ben toplayacağım.
şaka maka Blitz aldım kanka.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Buna kodumun şey mute'u ya.
Neredesin? Sen nereye gidiyorsun ya? Oradan mı girelim? Onu biz öyle mi diyorsun?
Ben buradalıktan giriyorum ya. Sanki çok da mantıklı değil gibi de sen gel oradan hacı.
Reloading! Cover me!
Hacı kaydı almaya çalışacağım. Kayıt burada. Öldü bizim adam burada ya.
Allah kahretmesin.
Hacı tamam. Burayı hackledim ben.
O nasıl vurdu lan öyle? Adam burada abi. Hepsi bana bakıyor. Sen arkala. Git arkala abi.
Op 4 last stop standing.
Reloading!
Helal. Helal işte bu.
Op 4 eliminated.
Adam bana bakıyordu. Çok iyi.
Friendly mission successful.
<clears throat> Harbiden.
Helal. İyi. Kanka 2-1 2-1 2-1 önde olmamız çok iyi oldu şu anda.
Kardeşim Brava'yı seviyorum ya.
Bence kanka başta bir Fuse'u mu indirsek? Ya da Kali.
Değil mi?
Kali mi indirsek lan?
Bence Fuse bir gitsin.
Öyle mi diyorsun?
Öyle de olabilir. Ha. Kaleye gel, kaleye gel.
Abi.
Ha, Fuse gitti ama. Abi aslında abi Kali'ye kim gidebilir ki K2'de?
Kanka ben bir mute oynayayım mı?
Torn mu?
Mute.
Oyna hacı.
Şey yapmak istiyorum ya. Bu arkalayacağım ya.
Ya mute lazım ya bazen.
Ben bunları hızlıca arkalayacağım kanka. Arkalayıp ama C4'e oturmamak için kanka camın dibine benim mute açacağım.
Hı hı.
Mute jammer'ı. Tamam mı? Benim jammer kanka mayını deaktive edecek.
Mantıklı.
Eğer hani koymuşlarsa bile. Sonra gidip öldüreceğim kardeşim. Camları atlayıp. Nasıl fikir?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Mantıklı. Çok mantıklı fikir oldu. Sen böyle mantıklı fikirler üretmeyi nereden öğrendin? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Vallahi.
Ah yere kim yelek bırakmış? Hangi enayi bırakmış bu yelekleri?
Bilgin var mı kardeşim bu yelekleri kim bıraktı?
Lan. Bu niye geldi?
Team A, come me
Oğlum bu kim öldü yine ya?
Kaldırın şunu.
go to. <laughs>
10 seconds left.
What did you do?
I don't know, man.
Oğlum salak mı bunlar?
I don't know.
5 seconds.
Ben gidiyorum kanka karşıya.
<laughs> Şaka gibi.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Git hacı.
Bak bombayı kanka bulamadılar. Mute'luk böyle yapılır kardeşim. Mute'luk böyle yapılır.
Senin sayende oğlum.
Tabii oğlum. Ciddili yani bu arada. <laughs> Şakasız.
Geldiler. Geldiler abi.
Kanka büyük cama gelince haber et. Tamam mı?
Büyük camdalar. Büyük camdalar.
Büyük cam.
Açmışlar çoktan kırmışlar burayı.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Tabii oğlum. Girdi.
Spotted by hostiles. Fall back.
Girdi abi adam içeride. Helal aldım.
Ah bir her zaman işe yarıyor. Her zaman işe yarıyor ya.
Spotted.
Adamı aldın ha. Helal. Kanka.
Aynen bir kere işe yaramadığını görmedim. Açıyorlar bunu.
Adam tam burada amına koyayım. Thatcher. Thatcher'la termit. Kanka glass olabilir. Difuzluyorlar.
Glaz mı var lan? Ah kuruyor lan köpek.
Difuzluyorlar.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Amına koyayım şaka mı?
Aldım aldım.
İşte Thatcher de orada. Şey de orada. Thatcher.
Located the defuser. Destroy it. Op 4 last stop standing.
Kanka. Helal. <laughs> Helal. Hadi ya.
Oğlum hadi.
İşte bu.
Bomb defuser has been disabled.
Çok iyi.
Mission successful.
Çok iyi, çok iyi.
Abi şunu çok seviyorum ya. Bak tam şurada ah, değiştirme şeyini göstermedi.
Çok iyi, çok iyi. İyiyiz lan, iyiyiz ha. Kötü değiliz. İyi gidiyoruz lan.
Tabii tabii.
Abi 5 kill almışım.
Tamam kaleye mi gelsek?
Gayet iyi bence.
Termit mi? Bilmiyorum.
Bir şey değil mi? Termit mi? Bence de termit abi.
Olsa mı engellesek ki?
O kadar büyük patlatamazsın ya. Yok yok, termit termit. O kadar büyük. Mute'umu engelleme yeter. Çok iyi.
Doğru doğru.
Kanka.
Şimdi bak o bilardo var ya onun böyle üstüne değil de küçük bir açıda ha
Go kitchen or basement.
basement mı gidelim?
Basement'a mı gidelim kanka?
Basement'a gidelim mi?
Tamam olur olur. Ben bir mute oynayayım da yine.
Ben bir Tachanka oynayayım basement'ta.
Ben yine bir mute oynayayım kardeşim.
Mantıklı mantıklı.
Kanka genelde ya ha?
Bilardonun içinde olunca abi her hiçbir zaman yerini locate edemiyorlar.
Abi sen onu iyi atıyorsun abi. Ben atamıyorum. Ben atamıyorum kanka. Onu bir ara videosunu yapalım ya.
Bir tek orada işe yarıyor benim zaten.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Nasıl atılır diye.
Olur oğlum bak o bak, iyi, mantıklı söyledin, onu yapabiliriz.
Eğitici bir video olur. İnsanlar için de.
Çünkü yani asla sekmiyor oğlum. İlla bir tane şey alıyor orada. Bu ne Skopos var lan.
Kanka dronları...
Aha. Yelek giyin oğlum. Beleş biri buraya beleş beleş yelek koymuş. Oğlum bu robot niye şey giyiyor?
Down to 10 seconds. Be advised, a bomb location has been compromised.
Robot yelek giyebiliyor mu? Giyemez be.
5 seconds.
Ha yelek giyebilir kanka da
Op 4 has located.
Giydi mi oğlum, gözümün önünde giydi.
şey giyemez kanka sen söyle.
Ne giyemez oğlum? Oğlum bu mute'ları kim koyuyor lan?
Adını unuttum. Bu Doc Steam atıyor ya kanka.
Çok iyi koyuyor anasını satayım.
HP arttırıyor yani bir Steam.
Aha.
Onu kanka.
Ha onu atamaz. Evet.
Kanka bu arada mute'ları harbi iyi koymuş muyum lan bu arada?
Ha, aynen.
Rastgele koydum kanka mute'ları.
Oğlum biri şu mute'ları koyuyor tamam mı? Onu inanılmaz koyuyor bu. Bu arada gelirlerse yakacağım ha. Haberin olsun.
Bu arada bombalar bulundu mu yere?
Boşuna mı taçan koy?
Bombalı yeri bulundu mu?
Yo. Yok ama geliyorlar hacı. Ah burada lan.
Nerede?
İçeride yaktım. Orada solunda. Blitz var solunda.
Oğlum sağa kimse reinforce yapmadı.
Solunda Blitz.
İçeri girdi adam. İçeri girdi. Geliyor. Tam oradan geliyor. Tam baktı yerden.
Lan.
Yak yak yak.
Eyvallah.
Ateş et oraya. Ateş et. Kanka adamlar defuse yapacak adam. Kimse reinforce yapmamış. Kanka sakın ölme.
1 Op 4 remaining.
Ağzına tüküreyim. Sağlı sağlı sollu geldiler.
Kanka kimse reinforce yapmamış.
Ne yapayım?
Info team.
Team info diyor.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Öyle nasıl lan?
O helal olsun lan.
Nasıl lan? Tabii tabii. Robot mobot ama.
Aldık lan.
Robot mobot ama iyi kill aldı ha. Kanka senin 4 kill, senin en az 5 kill alman lazımdı.
Kardeşim Blitz'i indirdim. Blitz'i.
Helal lan.
Evet. İlk ikiye giriyor.
Ya.
Oğlum ilk iki yapsak iyiydi de.
Tabii tabii.
Benim bir kill daha almam lazım abi.
Ulan benim Mewtwo skin çok iyi ha.
O son kill'i almalıydım.
Kostümü. Bu ne lan böyle? Ben de böyle bir şey mi varmış kardeşim? İlk defa görüyorum.
Harbiden. Çok iyiymiş.
Tatlı bir şeye benziyor yalnız. Neyse.
Çok iyi harbiden.
YouTube videoyu ben. Beğeni at kardeşim artık. Bir öne çıkalım bir şey. Bir izlenme olsun kardeşim, yeter artık baktım. Ve eleştiri için eleştir beni. Yorum at. Dikkat et kendine canım. Görüşmek üzere. Bye.